Riot Games, FPS Drop, Odin, koşarak vurma, mağaza. Valorant nedir? Valorant içerisinde birçok bug'ı bulundurmasının yanı sıra sahip olduğu gelişkin hile engelleme sistemi olan Riot Vanguard ile biz oyuncuları güya hilelere karşı koruyan, performans güncellemeleriyle biz kullanıcıların adeta başını döndüren taktiksel birinci şahıs nişancı oyunudur. Biliyorsunuz ki Riot Games oyuncu dostu ve biz oyuncuların sesine kulak veren bir firma. Peki bu süreçte biz Türk oyuncuları neler bekliyordu? Fahiş fiyatlar, toksik oyuncular ve dereceli maçlarda adil olmayan eşleşmeler, smurf hesaplar. Sürekli işittiğiniz küfür.
Amına kodum çocuğu, sana bir şey mi dedim?
Peki oyunun oynanışı nasıl? Çeşitli karakterler, her karakterin kendine özel yetenekleri ve bug'ları oynanışa dinamizm kazandırıyor. CS gibi oyunların aksine oyun başlar başlamaz bir yerlere koşmuyorsunuz. Önce yerleşip planınızı yapıyorsunuz. Bunlar da hep taktiksel zenginlik kazandırıyor. Fakat başta da belirttiğim oyunculara kulak veren firma aslında bizlere kulak veriyor. Odin başlı başına oyunda adeta kazananı belirleyen güçlü bir silah. Herkes nerf istiyor ama bugüne kadar nerf gelmedi. Koşarak vurma kalksın dedik, kaldırdık dediler, bakalım kalktı mı? Tabii ki kalkmadı. FPS'ler çok düşük, çok fazla FPS drop yiyoruz, acil güncelleme lazım dedik.
FPS yerlerde, chat.
Onlar ise büyük performans güncellemesi çok yakın, FPS'ler düzelecek dediler. O büyük gün geldi. Heyecan ile yama notlarını açtım ve FPS'lerin yükseleceğini söyleyen kısmı aradım. Hemen bunu hesaplamalıyım.
Really, nigga?
Hadi ama dostum. Bu olmamalı. Dalga mı geçiyorsunuz? Evet dostlar, sizler de gördüğünüz resmen bizimle taş taş geçiyorlar. Valorant'ta artık FPS'i geçtim. Oyunda o kadar çok bug var ki daha dün kendi takım arkadaşım Killjoy'un ultisini yedim. Bir CS fanboyu gelip bugrandt deyip şu gülüşü yapsa. Adam haklı lan. Şu bug'lara bak. Onlar bunları hiç fixler mi? Tek dertleri para olmuş. Neyse, uzun lafın kısası Valorant namı değer Bugrant. <coughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bu arada kanalda o kadar çok bug videosu paylaştım ki gidip göz atıp o videoları da izleyebilirsiniz. İçinde gerçekten güzel bug'lar var. Videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video gelsin diyorsanız 50 like atın ki ben de istediğinizi anlayabileyim. Bu arada abonem değilseniz ve videoyu beğendiyseniz bu tarz daha fazla içerik izlemek için abone olabilirsin. Tamamen ücretsiz ve opsiyonel. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.